Selam dostlar, ben Berkay. Yepyeni güncel bir farm videosunda yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle beraber 2025 güncel 100 videoluk farm serimizin 9. bölümü olan Goblin Köyü'ne geldik arkadaşlar. Normalde karakterimiz 52 level. Nacizane buraya genellikle daha 35 level'larda gelip pek çok şu görmüş olduğunuz pek çok Goblin'in her birinden coin alabilmek adına düşük level'da buranın farmı yapılıyor. Evet, buraya kadar okeyiz. Ama ben yüksek level'da gelip en azından 52 level'da bile burada gelip bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bu level'da herhangi bir şey toplayabiliyor muyuz? Drop durumları nedir? Ne kadar coin alabileceğiz? Ne alamayacağız? Onları görmek adına bu slota geldim. Ama benim sizlere nacizane önerim, daha önceki videolara göz attım. Genel olarak hep düşük level'larda, 35 level'larda, 35-40 level aralıklarında düzenli olarak burada farm yapılıyor. Şuradan da bir tane Cosper var. El sallayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağlardan taşlardan vuruyor. Şöyle onu da atlamayalım. Gördüğün gibi okçudan bile iyi vuruyorlar artık o derece. Bak bu yolun yarısını dövmeye başlıyor. Her neyse. Artık alıştık böyle görüntülere deyip devam ediyoruz. Karakterimi tanıtayım arkadaşlar. Old takıları mevcut. Onun haricinde 7 FP setim var. Chitin Bow Rep 12 var. Horn Crossbow 8 var. Vortex Bow 7 var arkadaşlar. Karakterimizde DC Premium mevcut. 10 tane DC Flash basılı. Petimiz çıkmış durumda. Toplamayı aktif ettik. Atak kısmını bu şekilde ayarladım. Recovery kısmını bu şekilde ayarladım. Support kısmını bu şekilde ayarladım. Buraları da bu şekilde ayarladım. Onun haricinde üzerimdeki parayı sıfırladım. Bakalım şöyle loot ayarını ben 10K yaptım. Burada Goblin set yapmak için bu parçaları vesaireyi sürekli biriktireceğiz arkadaşlar. Onları da bir Ali Cengiz yapacağız. O da aklımızda. Magic Pack'imiz var. Şöyle hayatımızda. Şöyle pusları da göstermiş olayım. Gold Star'ımız var. Pus eşyalarımız. VIP Key'imiz var hayatımızda. Onun dışında kaç tane mob kestik ona bakalım başlamadan önce. 52.432 adet mob kesmişiz. Şimdi herhangi bir mob işaretlemeyeceğim. Yani genel olarak atak yapsın çünkü. Şurada bir startı aldırabilirim aslında. Bu alan bana fazlasıyla kafi diyebilirim. Belki hatta bir tık daha arttırabiliriz. Arkadaşlar anlatmak istediğim şey şu. Mesela bakın. Bir dakika. İlk mesela Poka'ya vurduk. Poka'dan hiçbir gelir elde edemedik. Kutu atmadı mesela Poka. Ama sen buraya 35 level'da gelirsen şu anda şu çevrede gördüğün her şeyden coin alıyorsun. Her şeyden. Bas karaktere Dex'i. Ölümüne Dex yap. Gel burada vurduğun her şeyden coin düşsün. Hani Goblin Boncher'lardan alırız büyük ihtimalle. 2K küsür bir şey geliyor olması lazım şu anda yine de buradan. Bakalım kaç gelecek? 2466 geldi.
Valla burada bir bırakacağız. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. 6 saat boyunca burada farmımız sürecek. Şu ana kadar birkaç saniye oldu, 10K kazandık. Tabii bu ne kadar bu şekilde randımanlı gider bilmiyorum. Hatta şu atak range'ini bir tık daha şöyle yaparsak çok fazla şeyden ürküyorum açıkçası. Birazcık daha arttırayım ama taşa maşa bir yere çarparız diye ürkmüyor değilim. Yani %55'e çektim. Bu şekilde takılsın bakalım. Şöyle turlasın. En azından şu alanı tarasın diyebiliriz. 17K olmuş. Bakalım. Şimdi videoyu hızlandıracağım. Tekrardan dipnot. Bu slotta lütfen düşük level'da gelin ve farmınızı düşük level'da deneyebilirsiniz. Benim nacizane önerim ölümüne dex yapın. Gelip burada her vurduğunuz goblinden para kasın. Eğer bu buralara da sıçrarsa her an bu arada geniyi normale çekip belli bir güzergahta dönebilirim arkadaşlar. Çünkü bu kadar hareket etmesini çok sevmiyorum. Özellikle videoyu hızlandıracağım kısımda böyle hareket etmesi benim hoşuma gitmez. O yüzden fix diyeceğim. Bakalım. Loot da ayarlandı. 10K yaptık. Öyle öyle böyle. Güzel. Şimdi hızlandıralım. 6. saatin sonunda tekrardan görüşmek dileğiyle keyifli seyirler olsun.
Evet arkadaşlar, 6 saatlik Goblin Köyü farmımızın bitmesine saniyeler kaldı. Genel olarak şöyle göstereyim. Gerçi bir tur çöplerimizi satmıştık. Ton atsın. Gene bir VIPK'yi son kez kontrol edeceğim. Bir tane MS alabildik. Herhangi bir boost drop'u zaten alamadık. Normalde bu slotta saatte 1M civarı bir akış oldu normalde söyleniliyor ama güncel bir video yok açıkçası. Yani 35 level'da, düşük level'da çekilmiş bir video yok. Benim bu slottaki avantajım bir nebze olsun şöyle bir avantaj oldu. Normalde biliyorsunuz ki bu haritada, bu kısımda Diyelim ki burayı kestik ya. Bu moblar örnek veriyorum buralarda doğmaya başlıyor. Yani tekrardan fix aynı yerde bir anda doğmama durumu var. O yüzden ilk defa bir Cosper'ın bir nebze de olsa bize bir faydası oldu. Adam sürekli diğer tarafları kestiği için benim alanda düzenli olarak ben kestikçe mob doğmaya başladı. O yüzden aslında karakteri çok fazla sağa sola koşturmadım. Çünkü sağa sola koşturduğunda da bir yerde artık bir yerlere çarpıp takılıyor. Takıldığı için de durmadan müdahale etmeniz gerekiyor. O yönden problemli bir slottu. Ama slotu kesen X bir adam olunca, bu arada Cosper'ın iki de şu. Ata diye az önce sol altta görmüşsünüzdür. Bir tane daha karakteri vardı. Onun icabına baktılar. Bu yeni bir karakteri çok sürmedi. Herhalde bir 4 saat sonra yeni bir karakterle gelip devam etti kasmaya. Her neyse. Yani slotu sürekli tırmalayan, kesen başka X bir kişi olduğu zaman siz olduğunuz yerde fix kasabiliyorsunuz. Yüksek level olduğum için sadece büyük olan goblinlerden ve sanırım onun bir alt segmentinde olan goblinden para kazanabildim. Onun haricinde geriye kalan iki turdan herhangi bir coin akışı olmadı. Şöyle üstümüzdekileri satalım. VIP Key'im boştu galiba. Zaten bir tur sattım. Hesaplamaları da yapacağız. Şu goblin parçalığını arkadaşlar kendim belki goblin set yapabilirim. Büyük ihtimalle öyle yaparım bu arada. Yani pazarda çok fazla değeri olan bir şey değil. O şekilde kendim için kullanabilirim. Ve hatta X örnek veriyorum bir mage karakter açma durumum var. İlerideki bu harpi sınıfı slotların videolarını çekmek için. Belki ona bir goblin set yapabilirim. Daha cüzi bir rakama denk gelmiş olur. En azından sete ekstradan para vermiş olmam. Veyahut da başlangıçta kullanırım. Çok açıkçası hesaplanacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ezberden direkt söyleyeyim isterseniz. 6 saat farm yaptık. 6 paket geni kullandık. Zaten 6M giderimiz olacaktı. 5M 317K bir şeyimiz oldu. Gelirimiz oldu. Bunların hepsini taşıyamıyorum ama nacizane bunlar 1.5K falan ediyor tanesi. Yani toplasan verdiğin geni parasına denk gelir. Onun haricinde bir şey kazandırmıyor. Yani bir artıya geçmiyoruz diğer masrafları çıktığımız zaman. Bir tane de MS alabildik zaten. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Yani kesilen mob sayımıza bakmak açısından şöyle sizlere grafiği göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi kesilen mob sayımız 4545 adet de mob kesmişiz. Şuradan da şöyle farmın bittiği Mob sayısını göstereyim. 56.977 adet mobda farmımız sona ermiş. Onun haricinde genel olarak yine de göz atalım açmışken. Çöp ve coin geliri olarak 5M 317K bir gelirimiz oldu. 401 adet goblin parçası aldık arkadaşlar. Bunların tanesi de 1.5K'dan satabiliyorsunuz. Şöyle kafalık, göğüslük, donluk, kolluk, bacaklık. Yine de check etmek ve sizlere göstermek açısından yalan yanlış olmasın. Şöyle göstereyim. Ya kolay kolay bu sunucularda, özellikle böyle eski sunucularda bunun talibi olmaz. O yüzden hatta direkt gelişine NPC'ye satarlar. Bunlardan da zaten 601K bir gelirimiz oluyor toplamda. Ama ben kendim basmaktan yana kullanacağım tabii ki de karakterlerimde kullanmak için. Devam edelim. 401 adet goblin parçasından da 601K geliyor. 1 adet MS yazdık. MS'ye zaten kısmet yazdım. Toplam gelirimiz 5M 918K. Gider kısmında sadece geni harcadık. 6M oraya gitti. Eksi 82K. Ha, bu ne demek? Zaten bir tane MS aldık. MS'ye girsek drop atmasa bile en kötü ihtimalle. İçerideki mobları kesseniz yani ne artı ne eksi de biter. Hatta eksi de biter. Çünkü sadece geni kullanmıyorsun. Premium masrafı var, diğer pus masrafları var vesaire. Eksi de biter. Yani düşük level'da bu farmı yapmak gerekiyor. Bu slotta geni ile farm yapmak aşırı zor. Çünkü karakter takılıyor, sürekli kontrol halinde olmanız gerekiyor. O yüzden buranın farmını yapmak istiyorsanız evet 35 level bir karakter açın. Ortalama saatte 1M para kazanırsınız. Her şey yoluna giderse daha fazla MS alabilirsiniz. Hem düşük level olduğunuz için oradaki bütün moblardan para akışı sağlıyor olacaktınız. Ben yarı yarıya bu arada şey yaptım. Ama buna benzer şöyle bir şey var. Ben 35 level yanlış hatırlamıyorsam ya da 36 level kanalımda bulabilirsiniz. 5000 tane kestim mage ile. Orada da hatırladığım kadarıyla 5000 mobda 9M civarı bir kazanç elde ettim. Saatini söylüyor muyum videomda hatırlamıyorum arkadaşlar. Arzu ederseniz bir oradaki şeylere bir bakabilirsiniz. Son kaydettiğim videolara bakabilirsiniz. Bir oradan çekleyebilirsiniz durumları. Ama epey bir zaman oldu. Slotlar değişmiş olabilir. Droplar değişmiş olabilir. Net emin değilim. Ama bir 9M aldım diye biliyorum. 5000 tane mobda. Burada kaç tane kesmişim? 4545 tane kesmişim. Ama ben geniyle kestim. Yani hareket halinde yapsam daha fazla mob kesebilirmişim ama dediğim gibi level yüksek olduğu için yarı yarıya kazanç fark eder, düşer. Diğer moblardan coin alamadım çünkü. Sadece iki türden alabildim.
Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin takdiri. Ben sadece bir başlangıç evresinde girdim. Genel olarak bir ortalamayı gösterdim. Neleri yaparsanız daha iyi olabilir. Neleri yapamazsınız veyahut da uygularsanız daha farklı bir sonuçla karşılaşırsınız. Onları göstermek için böyle bir şey yaptım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, yorum atabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. İyi ki varsınız. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.